Önemli konular. Anlamadığın bir şey olursa yine sorarsın Aybüke, tamam mı?
Tamamdır hocam, sağ olun.
Rica ederim.
Alo. Abi bekleyin, geliyorum iki dakikaya. Hocadan eski ders notlarını aldım. Oğulcan sanki keyfime bekletiyorum. Az bekle işte üf.
E hadi Aybik, gelmiyor musun ama seni bekliyorum.
Mal mı geri zekalı ya al.
Ya dur bir dur ya, biraz konuşalım. Çok özledim ben seni.
Berk sen ne kadar iğrenç bir insansın. Hiç utanman falan yok mu? Cidden bak merakımdan soruyorum.
Babandan utanıyorum evet. Yani sürekli karşılaşmamaya falan çalışıyorum. Ama bak ben ona isteyerek bir şey yapmadım, tamam mı? Ben Kadir'le kavga ettim.
Peki senin böyle uslu bir çocuk olmanda acaba Mazlum abinin de birazcık payı var mı? <laughs> Aldım tatlım haberlerini. Bir güzel benzetmiş seni. Ya ne oldu? Korktun mu sen?
İyi ya, bir sıkıntı yok o zaman. İçin soğumuş senin belli ki. Sıkılıyorum ya, ne yapsak? Dışarıya bir kahve içmeye falan mı çıksak ha? Laflarız da hem.
Olcan, siz gidin ben bir sonraki otobüsle geleceğim. İşim çıktı. Olcan kapat kapat, işim çıktı işim.
E hadi gidelim o zaman. Ne bekliyoruz?
İşte şöyle ee...
Hı. Oha! Ne yapıyorsun ya?
Çok güzel yaptım. Salağa bak ya. Babamı hastanelik etmiş. Kuzenlerime saldırmış. Yetmemiş bir de gelmiş bizim bahçeye dalgasını geçmiş. Gel kahve içelim diyor paşam. Gebertirim oğlum seni. Kafanı gözünü kırarım senin he. Ya dur ya sen bekle dur. Sen dur şimdi bekle.
Dur kız dur, ne yapıyorsun? Sustalı falan mı çekeceksin yoksa bana ha?
Hmm.
Ya biz seninle var ya muhteşem bir ikiliyiz ama ya.
He canım he he öyleyiz. Al sana muhteşem ikili. İçim falan da soğumadı benim, duydun mu?
<laughs> Dur, kör olacağım. Ne yapıyorsun Aybike ya? Tam bir psikopatsın var ya. Bayılıyorum sana.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.